Evet arkadaşlar, selamlar. En son Get Labels on a Board isteğimizde kalmıştık. Get metoduyla atılan isteğimizde kalmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki isteğimizde Get Labels on a Board yaptık ve Invite Member to a Board via email olacak. Bu ne anlama geliyor? İlgili board'a e-mail kullanarak bir üye davet etme. Hani o board'a kimler erişebilsin gibi bir istek. Onu da bulalım, bakalım. Niye bunu seçtim? Bu update metodu ile atılacak olan bir istek olacak. O yüzden bunu seçtim. Bakalım bir farklılık var mı, neler farklılaşıyor vesaire. O yüzden bunu incelemeye çalışacağız beraber. Şimdi neler varmış içerisinde? Invite a member to a board via their email address. Anlaşılacağı üzere e-mail ile bir davet gerçekleştireceğiz bu board'a. Path parametresinde bir ID alıyor. Neymiş? ID of the board. Board'un ID'sini zorunlu kılıyor path parametresinde. İkinci olarak email. The email address of a user to add as a member of the board. Burada da board'a eklenecek kişinin, invite edilecek kişinin, davet edilecek kişinin e-mail adresini zorunlu kılıyor ki zaten doğal olarak böyle bir şey olması gerekiyor. Type diye bir şey belirtmiş. Valid values, admin, normal, observer. İsterseniz diyor, board'a davet ettiğiniz kişinin, eklenecek kişinin board'daki yetkinlikleri, hani admin olarak olsun, normal olsun, sadece gözlemci olsun gibi. Default olarak da zaten biz bunu normal olarak belirliyoruz demişler. Peki bunları nerede veriyor peki? Query parameters'ta veriyor. Type olarak yani email, soru işareti koyduk. Email eşittir testautomation@gmail.com and type eşittir admin ya da normal ya da observer gibi. Request body'de de ne demiş? Full name. The full name of the user to as a member of the board must have a length of at least one and cannot begin nor end with a space. Boşlukla başlayamaz, boşlukla bitemez diyor. Davet edeceğiniz, board'a davet edeceğiniz kişinin ismi demiş yani. O zaman biz klasik curl'ümüzü kopyaladık. Aşağıdan Postman'imizi açtık. Bu arkadaşımızı bu collection'ımızın içerisine import edeceğiz şimdi. Collection'ı yapıştırdım. Trello API'nin içerisine import ettim. Hemen şurayı rename yapalım. Kafamız karışmasın. Hem güzel gözüksün hem bizim okunabilirliğimizi arttırsın. Invite member to, hemen şuraya rename yapalım.
Member to board via email. Yine tokenlarımız, key'lerimiz geldi zaten buraya. Buraya süslü parantezlerle key yazalım. Yine süslü parantezlerle token'ımızı yazalım. E-mail'imiz var. E-mail'imiz ne? E-mail'imiz de bir query parametre. Ama ben şu anda e-mail'i başka yerlerde kullanmayız muhtemelen diye bunu herhangi bir değişken tanımlamayacağım. O yüzden direkt buraya şey yazacağım. Ne diyelim? Test alt automation 123 gmail.com. Güzel. Şimdi burada bir de boards resource'un altına ID. Klasik bizim hatırladığımız üzere buradan board ID. Değil mi? Bunu koyabiliriz bu şekilde. Daha doğrusu şunu aşağıda gözükmesini istiyorum ben. O yüzden bir path parametresi olduğu için bu burada yazacağım bu arkadaşı. Bu şekilde. Evet. Peki burada standart olarak yine headers'larımız var. Body'mizin içerisine bakalım. Evet, bir body var. İlk kez bir body gireceğiz bir isteğimiz içerisine. Ne olsun bu body'deki kullanılan full name? Burada test practice diye. Name. Evet, parametrelerimiz hazır. Her şeyimiz hazır. İsteğimiz de bu şekilde. Bakalım gönderelim. Ne diyecek bize? Evet, 200 döndü. ID'miz yine board'un ID'si muhtemelen ya da member'ın ID'si. Genelde o istekle ilgili döndürülen ID. O yüzden member'ın ID'sidir muhtemelen. Ya da invite ID, artık ne olarak dönüyorsa response'da onu yine dokümanlar içerisinden görebiliriz. Burada members'ları göstermiş. Birkaç tane members var. Mesela Alpay Allen varmış. <laughs> Test practice name bizim eklediğimiz var. Yine admin varmış. Bu şekilde 3 adet, daha doğrusu 2 adet member'ımız var. Membership listesi var. Membership listesinde de normal ve admin member type'ları varmış. Bakalım şuradan mesela ID member. Bakın burası. Yani membership'leri farklı bir şekilde depoluyorlar. Yani burada ID member'ı bu olan kişinin member type'ı da normal olarak burada gözüküyor. Mesela burada da gözüküyor. Bakayım member type ghost. Burada herhangi bir şekilde belirlenmediği için ilk şeyde ghost dönüyor muhtemelen. Sonrasında işlendiğine veri normal olarak döndürüyor. Default'u çekiyor buradan. Arka planda ne dönüyor tabii API tarafında bilmiyoruz. Genel olarak böyle bir istek, update isteğimiz, update metoduyla attığımız invite member to board via email. Yani bir board'a e-mail'i ekledik. Bakalım var mı? Gözüküyor mu? Şuradan. Alpay Allen test practice name. Bakın geldi, gördünüz mü? Bu user yani bu board'u görebiliyor artık. Bu board'da var. Devam edelim o zaman. Ne diyelim? Update a board yapalım mı? Yani oluşturduğumuz board'da bir şeyleri update edelim. Mesela update a board. Put metotlarına bakacağım. Put metotlarındayım. Aşağıda var mı? Yok. O zaman şuradan başlayalım. Update the board.
Update the board. Add a member to a board. Invite member to board. Kabul ederse gelir diyor. Update a board buradaymış. Update an existing board by ID. Bu ne demek oluyor? Bakalım. ID'miz Trello ID. Path parametresi. Board'umuzun ID'si. Onun dışında name alıyor. Query parametresi. The new name for the board. Yani bir name var. Var olan. Biz buna yeni bir isim verebiliriz. İsim olarak güncelleyebiliriz. Adı üstünde update a board. Description ekleyebilirsiniz. Onu yapabilirsiniz. Closed. Whether the board is closed. Yani board close mu değil mi diye boolean değerde true or false olarak girip orayı update edebiliriz yine. Bu şekilde devam ediyor. Yine 11 hidden varmış. Bu şekilde devam ediyor. O zaman ben direkt hemen bunu alıyorum, kopyalıyorum. Hemen Postman'ime geçiyorum. Import diyorum. Hemen getiriyorum buraya. Bunu kendi collection'ımızın içerisinde kopyalıyorum. İçeriğimde hemen bu arkadaşları değiştiriyorum ki yaptım. Bu arkadaşım token yaptım. Sonrasında burada board'umuz vardı. Board ID'miz vardı. Burayı da board alt ID yaptım. Board ID'miz neydi bizim burada? Bu arkadaşlarda var mıydı aslında? Kayıtlıydı. Hemen şuradan bir an unuttum onu. Board ID'mizi ekledik. Başka başka. Headers'ımıza baktık. Bir şey yok standart. Body'miz boş. Authorization tarafımız boş. O zaman bu parametrelerle ben bunu atabilir miyim acaba? Bir dakika diyorum. Çünkü buraya dönüp bir query parameter ekleyip name'i update etmek istiyorum. Sonuçta biz burada board'un ID'sini verdik, evet. Key ve token'u verdik isteği atabilmemiz için. Buna erişebilir olmamız için. Ama neyi değiştirmek istediğimizi vermedik. Onu nasıl istemiş? Query parameters olarak verirsem ben kabul ederim demiş. Yani ben şuraya şunu yapacağım. Bir and koyacağım. Yani bağlaç koyacağım. Diyeceğim ki name eşittir. Şuraya geldi. Update string koymadım da updated new name diye. Test practice. Güncellenen yeni isim. Test practice diye. Bu şekilde koydum. Yani yeni ismin bu olmasını bekliyorum. Bakalım, atalım isteği. Evet. 200 döndü. Gönderdiğimiz board ID'miz. Bu updated new name test practice. Muhtemelen güncellendi. Gidelim bakalım frontend'de nasıl gözüküyor. Bakın burası update new name test practice önceden böyle değildi. Belki istekte önceden nasıl olduğuna dair bir değer tutuyor olabilir. Hani ismin önceden nasıl olduğuna dair bakalım. Yok. Label'ları bile görebiliyoruz mesela. That's the second one gibi. Bizim girdiğimiz.
Güzel, çok güzel. Burayı da yaptık. Burada devam ediyor. O zaman board'da biz sürekli bir alan giriyoruz, değil mi? Yani mesela bir boşlukları dolduruyoruz, bir şeyleri dolduruyoruz, name giriyoruz, description giriyoruz vesaire vesaire. Şimdi ben kullandığım ismin ne olup olmadığını çekmek istiyorum. Bir şeyi merak ediyorum. Mesela developer, backend developer bu sayfaya gelmeden önce bu kartların ya da bu listelerin içini nasıl doldurabilir? Verdiğiniz board ID'sine ya da frontendçi verilen endpoint'e istenilen parametreye girip o parametrenin backend'de, database'de herhangi bir yerde tutulan değerini nasıl çekiyor? Ya da bununla ilgili bir endpoint var mı? Evet, var. Bu endpoint'te get a field on a board. Board'da yer alan bir alanı getir bana diyor bu endpoint'te. Bakalım. Bu bir get metoduyla hazırlanmış bir endpoint zaten. Get a field neydi? On a board. Bakalım, get a field on a board. Burada göremedim. Yukarı gidelim. Get a field on a board. Hemen iki aşağısındaymış zaten. Get a single specific field on a board. Get a single specific field on a board. Peki spesifik olarak bir alanı belirt board'un üzerine ve onu alabilirsin diyor ama tekil olacak diyor. Gene ID of the board'u belirterek path parametresinde bir de alan belirterek mesela the field you would like to receive, valid values, close date, last activity date, last view, description, yine description data, ID member creator, ID organization, invitations, invited gibi gibi böyle uzuyor gidiyor. Şimdi ben buradan o zaman description çekmek isteyeyim. Ama ve lakin bizim description'ımız yok. Biz hiç description girmedik. O zaman hızlıdan bir description girelim. Buradaydı. Hatta buna da ismini vermeyi unutmuş mesela bak. Burada bu işe yarıyor işte. Şu an ismini verseydik bu attığımız isteği ve o şekilde kaydetseydik çok rahat olarak ne olduğunu anlayacaktık. Bu neydi? Update a board idi. Ben bunu böyle kaydedeyim. İçerisine gireyim. Board ID, name'i buydu. Ben artık name'i yapmak istemiyorum. Description alanını güncellemek istiyorum. That is my new description diyelim. That is my new description. Tamam mı? Bunu yolladım. Evet, description güncellendi. 200 OK döndü. Bunu nerede göreceğimi tam bilmiyorum frontend'de açıkçası. Hani nereye geldiğimizi göreceğiz bu açıklamayı. Ama bizim amacımız bu alanı çekebilmek zaten. O yüzden hemen ben bu curl'ü alıyorum, import ediyorum yine kendi collection'ımın içerisine. Edelim import. Hızlıdan API key'lerimizi girelim. Key. Hızlıdan token'ımızı girelim.
Burada board ID'miz vardı. Onu belirtelim. Yine board ID diyelim. Board ID'mizin değeri ne olacaktı? Buradan çekebiliriz aslında. Burada yine vardı. Yine unuttuk bu kısmı. Bunu da girelim. Evet. Burada yeni bir şey var. Bakın, path parametresi field. Path vermiş. Yani query parametreden önce. Yine board olarak gireceğiz yani. Board'u girdiğimiz gibi bir path parametresi gireceğiz. Yani nedir bu? İki nokta üstte field yazacağım. İstediğim field nedir benim? Description olsun. Yani ben description'ı görmek istiyorum diyorum. Şimdi peki bu isteği atsam bana doğru şekilde dönecek mi? Headers'a bakayım, kontrol edeyim. Body'ye bakayım. Hiçbir şey yok. Parametrelerimle query parametrelerimi ve path parametrelerimi hazırladım. Endpoint'i get metoduyla tetikliyorum. There is my new description. Value parametresi eşittir. There is my new description. Biz az önce ne yaptık şurada? There is my new description. There is my new description. Update ettik. Get metoduyla ilgili field'ı çekebildik. Burada desk. Name'i çeker mi bilmiyorum. Bakalım. Yani yoktu name ama varmış. Geliyormuş yani. Name yaptım. Updated new ne? Updated new name test practice. Updated new name test practice'i geri döndürdü başarılı bir şekilde. Burada da name'imiz bu şekildeydi zaten. Devam ediyorum o zaman. Hızlıdan board'da son 3 endpoint inceleyeceğiz. Onlar kaldı. Get a card on a board. Aslında biz create a card yapmadık. Çünkü burada bir create a card kısmını var mıydı? Bir bakalım bir daha. Belki gözden kaçmıştır. Create a board, create a tag for a board gibi gibi ama create a card yok burada. Ayrı bir şekilde card bölümünden açmak gerekiyor onu. Şurada aşağıdaki. Onu da ayrı bir şekilde inceleyeceğiz zaten. O yüzden biz hali hazırda olan bir kartı nasıl ki get metoduyla çekiyorduk genelde, post ile oluşturup get ile bakıyorduk. Bu sefer sadece var olanı çekelim. O da get a card on a board. Hemen bu metodu alacağım. Değil mi? İlk öncesinden bu curl'ümüzü kopyalayalım. Burada import yapalım. Import'umuzu yapıştır. Trello API Collection'ına atayalım. Bakın, bunu gene unutmuşuz biz. Buradan da neydi bu? Get a field'dı sanırsam. Hemen onu bir güncelleyelim. Board get a specific diyelim. Field from board diyelim. Burası da ne olacak? Burası da bakıyoruz. Get a card on a board. Board rename. Yine board get a card on a board. Şimdi buradaki karttan bir değer çekeceğiz. Evet. Buraya hemen tokenlarınızı sizin de ezberlediğiniz üzere yanlış yaptık burayı. Sileyim şurayı bir daha. Şimdi şuraya token yazalım. Alt tarafta Yanlış yaptık. Token yazacaktık aşağı. Yukarı key yazacaktık. Ezbere gittik bir an. Key, token, ID card. İşte burada bir farklı path parametremiz daha geldi. O da ID. Peki ID kartı nasıl çekeceğiz? Şimdi bu da önemli. Bakalım bir saniye. Şimdi burayı bunu bir dolduralım en iyisi. Buradaki işimizi bitirelim, sonra araştırmaya geçelim. Board ID path parametresini tanımladım. Buraya yansıdı. Burada card ID path parametremi tanımladım. O da buraya geldi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi o zaman benim card ID'ye uğraşabilmem için sonuçta biz bunu frontend'den eriştik. Ben frontend'e hiç bulaşmak istemiyorum. Oradaki network ile yapmak istemiyorum inspect'i bakarak. Ben şu anda elimdeki endpoint'lerle buna ulaşmak istiyorum. Bir tane daha endpoint'im var. Get cards on a board. Şimdi get cards on a board beni card ID vermemden kurtarıp board'da yer alan tüm kartların ID'lerini döndürecek, bilgilerini döndürecek bir metot. Daha doğrusu endpoint. O yüzden onu ilk tetikleyip sonrasında spesifik tek bir kartın bilgileri çekmek bizim için daha iyi olabilir. Hemen onu bulacağım. Get cards. Şimdi get cards on a board. Here you go deyip buna bulaşalım bakalım. Get cards on a board. Hemen şuraya import alıyorum bu arkadaşı. Trello API'yi. Burada key'imi veriyorum. Burada token'ımı veriyorum. Burada gördüğünüz gibi board ID'm var, path parametrem vardı. Buraya board alt ID yazdım. Bakın kartla ilgili bir path parametre istemiyor. En önemli şey bu. Zaten bunun için burayı yaptık. Board ID'mizin kayıtlı değişkenini yapıştırdık buraya. Bu isteği attığımızda sıkıntısız olarak bize bu kartları getirmesi lazım ilgili board'daki. Evet, getirdi. Şimdi benim istediğim kart hangisi peki? Bir tane içerisinde tutmuş. ID board getirmiş. Get cards. Peki burada var mı? Benim istediğim kart ID'si? Yok gibi. ID listesini getirmiş. Şimdi bakalım neler var neler yok. Burada sanki bulamadık gibi geldi bana.
Peki peki. Ben kartlara nereden erişebilirim? Bakın, güzel bir sorun çıktı burada. Onu yapmaya çalışalım. Get a card on a board. Buna baktık az önce. ID card number require. O yüzden ona dokunamayız. Ne diyor? Get all of the open cards on a board. See nested for more information. Acaba biz yanlış şeyi mi çektik az önce? Filter'ı da çekmedik. Doğru şeyi yaptık. Cards'ları getirdik. Cards'ları getirmesi gerekiyordu aslında bize. Bunu görmedim acaba ya da. Yeni bir kart diyelim. Ya da bunu getirdi muhtemelen. Bakalım, anlarız şimdi. İki tane ekledik. İki tane kart ekledik. En son attığımız istek bu arkadaştı. Buna geldim. Burada bakın, listenin içerisinde tek var. Tek bir dictionary var. Onun içerisinde bakın 2 olacak mı? 2 oldu. Tamamdır. Mükemmel. Bunlar da farklı ID'lerse bunlar card'ın ID'si anlamına geliyor. 15B ile bitiyor. Alttaki de F10 ile bitiyor. Tamamdır. Ben aldım. Ben kart ID'mi buldum. Muhtemelen bu. Hemen gidelim, buraya gelelim. Kart ID'mi yapıştırın. Bunu henüz biliyorsunuz değişken atamadık. Board ID'mizi atadık. Bakalım bakalım. Bir isteğimizi atalım. Evet arkadaşlar, 200 döndü. İşte burada bizim kart ID'miz var. Kart ID'miz F10'du. Buraya girdik. İlk olarak onu döndürüyor zaten. Kartla ilgili tüm bilgiler burada yer alıyor. Yani içeriğinde ismi varsa ismini işte burada name, yeni bir kart. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde kartla ilgili bilgileri de çekmiş olduk. Buraya da hemen buna teşekkür ediyoruz. Bunun sayesinde yaptık zaten. Diyelim ki board isteği get all cards on a board. Deyip işin içinden çıkalım. Evet. Son isteğimiz. Bu biraz farklı. Aslında invite member to board via email yaptıktan sonra bunu yapabilirdik. Bu isteğimizin ismi de get the members of a board. Yani ilgili board'un üyelerini getireceğiz. Bilgilerini getireceğiz. Get the members of a board. Buradaki gibi. Hemen curl dosyasını çekiyorum. Import ediyorum. Collection'ımı alıyorum. Trello API içerisine ismini de yapalım hızlıdan. Rename yaptım. Board dedim. Kapadım. Yapıştırdım. Koydum. İçerisinde açtım. Key'lerimiz var. ID'miz var. Board resource'unun altında olduğu için board'un ID'si olacak bu. O yüzden buraya hemen board bir şey unuttuk. İki nokta üstte board alt ID dedik. Key'lerimiz key süslü key Süslü süslü de token'ımız var. Buraya da süslü süslü board ID'miz var. Değil mi? Bunları yapıştırırken herhangi bir body var mı? None, yok body'si. Headers'ta bir değişiklik yok. Standart bir headers'ımız var zaten. Parametrelerimiz. Path parametrelerimizi girdik. Sabit olan query parametrelerimizi girdik. Zaten spesifik olarak bir şey yok. Çünkü çoğul olarak, yani spesifik olursa büyük ihtimal aradığınız şeyler için zaten onu getirecek size. Çoğul olarak bize memberları getirmek istiyor bu istek. O yüzden spesifik bir şeye ihtiyacı yok. Attım isteğimi ve iki tane getirdi. Birisi Alpay Allen, diğeri Test Practice Name. Bakın şurada görüldüğü üzere iki kişi var burada. O zaman board kısmını tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra da list oluşturacağız. Biz burada biraz elle oluşturduk. Otomatik geldi. Daha doğrusu board istekleri üzerinde yer alan create a list metodunu kullanarak bunu yaptık. Şimdi list metodu üzerinden yeni bir liste oluşturacağız. Onun üzerindeki kartları çekeceğiz vesaire vesaire. Yine o API dokümantasyonunu inceleyeceğiz. Board kısmı bu kadardı ama. Umarım anlamışsınızdır. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.